Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft parodilerinin mod paketini vereceğim arkadaşlar size. Nasıl mı vereceğim? Öncelikle tek yapmanız gereken arkadaşlar bu videoyu beğenmek, kanalımıza abone olup biz de bildirimleri açmak arkadaşlar. Ben bu videoya fazla ilgi gelirse mod paketini sizinle paylaşacağım. Eğer fazla ilgi gelmezse neden paylaşayım ki arkadaşlar? Beğenmiyorsanız, like atmıyorsanız demek ki bu modu istemiyorsunuz. Yani bu modu beğenmemişsinizdir. O yüzden bunu göstermek amacına abone olup like atın, bir de bildirimleri açın. Bunu zorlamıyorum. Yani bu modu isteyenler yapsın arkadaşlar. Eğer mod nasıl kurulur, mod nasıl indirilir falan bilmiyorsanız tabii ben size link vereceğim. Mod klasörünün linkini vereceğim. Modpack, mod paketi vereceğim arkadaşlar. Minecraft Parodilerin kullandığı mod paketini vereceğim. Tabii dediğim gibi abone olup like atmanız gerekiyor. Öncelikle bu mod paketinden bir özetler falan geçelim arkadaşlar. Mod paketiyle neler geliyor, neler oluyor arkadaşlar. Bir dakika, oyun kastım. Neler gidiyor, neler geliyor onu göstereyim arkadaşlar. Oyun kasması sebebi şurası inşaat oluyor. Biz biraz dışarıya gideceğiz ki oyun kasmasın arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videoya devam etmeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup biz de bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten videolara çok emek veriyorum. O yüzden bence bunların hepsini hak ediyorum. O zaman videoya geçelim. Neyse. Şimdi envanterimizi açalım. Bu modda gelen bir şeyler çok fazla bir şey yok ama bakın burada benim ne kadar şeyim var. Şimdi her şeyi size göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu bu mod paketinde olan şeyleri göstereceğim. İşte ilki bu arkadaşlar. Bu Flans modu. Flans modu bildiğiniz gibi bir dakika hemen size gösteriyorum. Evet bakın aletler var abi. Burada hammer yani çekiç var arkadaşlar. Şunlar bakın bu blokları Kansay'da da kullanıyor. Şöyle koydum. Şunu da koyuyorum. Mesela Flans modu işte bu. Ferit'in son videosunda kullandığı şey buydu arkadaşlar. O diyordu ya şey düzeltiyordu. Neydi onun ismi? Kılıç. Kılıç. Evet şöyle bir dakika. Şöyle bir su kovası boşaltıyordu. Bu yukarıda kılıç fabrikasını yapmak için bakayla yükleniyor. Kılıç fabrikasını yapmak için böyle bir şey yapıyordu. İşte o moda böyle eklemişler. Çıkacak mıyız? Çıkamıyoruz. Tamam. Öldük. Of. Tamam arkadaşlar bir kez daha açtım burayı. Yapacak bir şey yok. Bu moddan bir şeyler almak istiyorum. Bu işte çatınızı yapmanız için güzel bir mod bence. Gerçekten çok işlemcil bir mod. Sonra bunu göstereceğim ben size. F falan. S şey diyelim. Mesela evlerin çatısını yapmak için arkadaşlar. Hop hop hop.
Hop. Bakın üçgen gibi arkadaşlar. Bu dikenli değil bu arada yani. Hasar yemiyoruz bunun üzerine çıkınca çünkü oyun kasıyor arkadaşlar. Bu stadyum bitmedi abi şu stadyum. Oha yükleniyor arkadaşlar, ben gitmem lazım. Şimdi şunu bir atalım. Şu gitsin. Şuraya gideceğiz. Evet. Şimdi ikinci şey de bu Roof Tile. İsimleri Roof Tile'ın tahtası işte arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim ki. Oha burası neresi? Oha lan. Video için şey açtım mı? Nasıl lan? Nasıl silah mı doğrultuyorum lan? Neyse arkadaşlar. Görevliler buraya girmemizi istiyorsanız like atın. Neyse. Şurayı da bir deneyeceğiz. Şöyle bir mod işte. Bakın ooo bunu hatırladım. Tamam. Bir dakika şöyle bir kırmamız lazım ama şurasını. Ki tamam. Şöyle koyabilelim. Hop hop. Orada şeyler de geziyor ama anlamadım arkadaşlar. Ben anlamıyorum burayı. Tamam. Geldik ya arkadaşlar aşağıya bir dakika boş ele geçelim. Geldik arkadaşlar, yukarıya çıkmak istiyoruz. Geliyoruz üzerine. Hop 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 çıktık arkadaşlar. Bence muhteşem bir şey bu da. Ya bunu da göstereyim. Şurada böyle bir şey. Bunun üzerine oturuyor mu derseniz bir deneyeceğim. Hop. Oturulmuyor arkadaşlar. Bakın şu anda saatlik yapıyorum. Olmuyor arkadaşlar, oturulmuyor. Oha o tarafa gidince oyun kasıyor. Neyse. Şimdi bunu da öldürdüm. Aha bu arada elimdekini görünce aklıma geldi. Silah modda var. Oyun çöktü. Arkadaşlar bu arkadaki stadyum bile bir izin vermiyor ki abi şu stadyum. Bu arada bir dakika. Evet şimdi geldik modumuzun şurasına, şu kısma. Öncelikle şu pencere kısmı abi, içine cam koyabiliyorsunuz da işte survival mod. Abi şu stadyum bitmiyor abi şu stadyum. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Eğer kasmaya devam ederse arkadaşlar çok kötü kastı oyunum. Abi gideceğim ha. Ne kadar da buradan gözüküyor abi. Ne kadar gideceğiz oğlum. Evet arkadaşlar şuraya geldik. Artık şunu bir deneyeceğiz. Çekilelim ama bu da kastırabilir oyunumuzu. Çünkü çok güzel bir şeyler var bu modda. Evet geldik. Uçak yaptı bizim için. Uçak. Şöyle gireceğiz içine de. Nasıl gireceğim? Şöyle. Ha tamam. Kırarak içine giriyorum. Bir dakika. Tamam. Böyle bir şey arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. Siz bunu aslında videolarınızda eğer sizde böyle pilot modu varsa bu uçak geldi ya şimdi. Pilot modu varsa bu uçağın içinde eşyalar da oluyor. Of, eşyalar da oluyor.
Gidip deneyebiliyorsunuz. Şimdi bu modda gelen bir yani mod paketinde silah mod da var arkadaşlar. Yani silah modu arayanlar için müthiş bir mod arkadaşlar. Bakın Rabi modu var. Rabi abi, Rabi. Boru değil arkadaşlar. Gerçekten Rabi. Rabi modu güzel. İşte bir tane de bunlardan bir dakika. Kılıcı yok ama. Kılıç yok. Bunu söyleyeyim. Bakın anlaşalım. Kılıç yok ama bakın şimdi size çok güzel şeyler göstereceğim. Bunu kendi videolarımda da kullanacağım. Çünkü çok işe yarar şeyler. Şimdi öncelikle bunları mı göstereyim? Tamam. Şimdi ilk öncelikle şunları göstereceğim. Bakın baltaya bakın. Hop. Bakın vurdum. Hoppa. Böyle Rabi. Bunun çok fazla vuruş sayısı var. 3100 kaç tane? 3122 tane. Şuraya geliyoruz. Bu 781 tane. Bu Sharpier. Bu da işte böyle bir şey. Bakın Bedrock X'i. Bu da şeyin bir dakika göstereyim. Tamam. İşte şu katman kayasından şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle abi koyamıyoruz ki. Ha tamam. Bu arada arkadaşlar gerçekten mod isteyenler videoyu beğenip kanalımıza abone olması gerekiyor. Yoksa vermem. Platinum. Şöyle hemen dışarıdan göstereyim. Şöyle bir şey. Şöyle güzel bir şey bence. Glass. İşte camdan. Camdan gerçekten çok güzel. Camdan abi. Bir tane de işte şu. Obsidian. Bu da obsidian arkadaşlar. Her türlü bir şey var abi. Bir dakika. Hoppa. Güzel arkadaşlar bence. Şunu bir sol elimize alalım. Şurada bir sağ elimize düşünsenize şöyle bir oyun oynuyorsunuz. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şimdi diğer modumuza gelen şeyleri de göstereyim hemen. Rabi set arkadaşlar. Bu gözden kaçmaz. Zannetmeyin gözümden kaçırdım diye. Şöyle şunları bir alalım. Şöyle bir dakika. Şunu değil de ben. Oo tamam. Rabi Sword. İşte bana bu lazım abi. Bana bunlarla ilgili. Ve modun üzerinde böyle yemek şeyler falan da geliyor. Süt falan geliyor. Güzel şeylerimiz var. Doğum günü keki geliyor ve Rabi modunda işte bakın kristal Rabi. Rabi'nin kendisi Magic. Gerçekten bu çok, bakın göstereyim. Shift Red Shift. Tamam. Şimdi diyor ki bir geriye gideceğiz. Şöyle hop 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 hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Fırlatıyorum. Arkadaşlar bunun videolarında şey sanırsam zengin şey kanalında ismini unuttum. Ya Ferit kanalında zengin örümcek adam vardı ya çok eskiden 2 yıl önce olan işte o Rabi kazandığında böyle yapıyordu arkadaşlar. Diyordu ki arkadaşlar bende Rabi var yani böyle bir şeyler yapıyordu yani. <laughs> Güzeldi. Ah be o günler. Neyse hemen bir time set'i çekmem lazım. Time set'i çekiyorum.
Gittik. Evet işte böyle yapıyordu. Bakın hop hop arkadaşlar bende rabiler var. Ruhu, fakirliğe basacağım diyordu. Ah be. Neyse. Şöyle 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 güzel. Şunu bir atalım. Lazım değil artık. Şunu alacağım ben. 16 tane verdi. Neden 16 tane verdi? Neyse. Bakın şu da shift. Bir dakika arkadaşlar. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum ama anlamadım. Siz neredesiniz arkadaşlar? Siz ben anlamıyorum. Oh, oh, oh. Bir dakika ben şunu alacağım. Şunu alacağım. Bir şey gördüm. Bucket and salt mı? Tuzlu, tuz. Duz diyor. Duz, duz, duz. Duz, duz. Dozza. Doz mu diyor? Duz mu diyor? İşte böyle bir şey diyor. Şimdi ben size göstereceğim. Ne diyor? Şöyle. Anlamadım şunu. Şu. Bonus Earth. Şu ne ki abi? Bonus Earth diyor falan diyor. Anlamadık arkadaşlar. Siz neredesiniz? Gerçekten görüntü olarak güzel. Neyse abi. Şimdi bir gelelim. Tamam. Şimdi Rabbi Sword bunun vuruşu fazla, vuruşu çok fazla. Bakın tek. Abi şeye gireceğim. Büyük boss'a gireceğim. Gel lan büyük boss. Büyük boss kapışalım lan erkek sen. Elimde kılıç var oğlum. Bu arada Gayrettepe'li Sado videolarımıza gelecek. O hapishaneye düşmüştü. Ben hapishaneden kaçtım bildiğiniz gibi. Videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. İşte ben hapishaneden kaçtım. Benden sonra Gayrettepe'li Sado hapishaneye girmiş arkadaşlar. Bunu gördüm. Zaten Gayrettepe'li Sado'yu ne yapacağız ki abi? O yüzden onun videosunu çekmedim tabii ki de. Oh. Güzel arkadaşlar. Güzel can yakıyor mu derseniz normalde bakalım. 7 şeyle aynısı ya. İsmini unuttum abi. Abi ismini unuttum. Rabiset. Benim üzerimde pek bir olmuyor. Ben zaten kırmızıyım arkadaşlar yani. Bakalım. Şöyle güzel bir kırmızıyı silah modunda size hemen göstereceğim. Ve videoyu bitiriyorum. Evet şu keki demiştim. Allah keki yere koymayalım abi. Bir şey koyalım ki arkadaşlar yani. Günah. Oh! <laughs> Üflüyorum sönmüyor. Lan sen lan kafanı kır. Oha ateş kaldı. <laughs> Arkadaşlar neyse. O zaman hemen bir envanterimize atalım şunu. Aman arkadaşlar bir de uğraşamam onunla. Ben hemen size silah modundan 2-3 tane silah göstereyim. 2-3 tane dediğimde şunu göstereceğim. Testereyi göstereceğim. Şunu göstereceğim ve şunu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar güzel silahlar ve AKM falan da var ama neyse ben bombayı da göstereyim. Çünkü bomba gibi bir silah. Neden acaba? Bakın bu testere arkadaşlar. Siz sesleri duymuyorsunuzdur. Çünkü sesi kapattığım ses çok fazla sıkıyor. Oho! Animasyon. Güzel bir animasyon. Aa, arkadaşlar güzel animasyon. Oo, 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 yerleri kırıyor. Bu arada şuraya gelirsem eğer şöyle bir dakika.
Odun dedik. Aa, tamam odun. Ben şey yapacağım. Bir dakika, size odun kırma hızını göstermek istiyorum ki. Bir dakika şöyle. Bu arada yani sağ klikle yapınca hızlı kırma gibi bir şey yok. Bir dakika, nasıl yapıyorduk ki? Ha, şu normalde şunu yapmamız lazım. Ha tamam o zaman arkadaşlar game mode'a geçmemiz lazım. Şimdi sizin için göstereyim arkadaşlar ya. Şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika game mode. Şöyle yanlış yazdık. 0. 0 arkadaşlar. Olmadı. 0. Tamam şimdi olmuştur. Bir dakika gelmeyin lan. Direkt geliyorlar. Oha. Onun. Anne ne oluyor ya? Arkadaşlar <laughs> birisi konuştu sanırım. Kimdi arkadaşlar? <laughs> Anne ne oluyor ya? Benim adım Mahmut. Arkadaşlar Mahmut mu konuşuyor? Abi Mahmut gelmiş arkadaşlar videoya, haberimiz yok. Ne yapıyorsun lan Mahmut? Ya öleceksin ya ya. Kaçtan ya ya. Arkadaşlar modumuzla Mahmut da ekleniyormuş. Bunu da gördük. <laughs> Mahmut eklendi arkadaşlar oyunumuza. Oyunumuza artık Mahmut da var. Ben neden bu kadar fazla koştum anlamadım. Gitti arkadaşlar. Bastık. Oo. Gördüğünüz gibi çok hızlı abi. Stres olan kazanır. Şöyle game mode 1. 2 dedik. 1. Şimdi abi bunları da gösterdik. Silahla da iki el sıkalım, videoyu bitireceğim çünkü montajlamak vardı. Oo güzel. Bakın 1 2 2 vuruşta gidiyor ki abi. <laughs> Rakipler çok basit. Böyle. Oh, yaşıl çıktı. Tamam. Bomba da atacağız mı? Atacağız abi. Sizin için her şey yapılır. Neyse. Arkadaşlar modu gördünüz, modu beğendiniz mi? Eğer modu almak istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar ne demiştim ben size? Modu almak istiyorsanız bu videoyu beğeneceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olup biz de bildirimleri açarsanız ben de bu modları sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bakalım diğer videoda Ahmet hapishaneden kaçmıştı arkadaşlar ya. Hapishaneden sonra nereye gitmiş o videoyu da görmek istiyorsanız bu videoyu beğenin. İlk bildirimlerden size haberiniz olun. O videoyu da ben ilk gösterdiğim gibi yayınlayacağım. O yüzden ilk giden kazanır arkadaşlar. Hadi o zaman videomuz bu kadar da hoşçakalın ve bay bay. Sizleri çok seviyorum. O zaman kendimizi aşağıya bırakıyoruz. Hoşçakalın.